Sulusaray merkezli Akdoğan Termal Tesisi'nin misyonu yüksek kaliteli hizmetler ve benzersiz dinlenme olanakları sunarak misafirlerine konfor ve memnuniyet sağlamaktır. Aile evinde hissettirecek mekan içi tasarımı ile tesis her misafir için unutulmaz deneyimler yaşatır. Eşsiz hizmet ve olanakların bulunduğu bu tesiste her misafirin kendini özel hissetmesi için gerekli imkanlar sunulur. Kapıdan ilk girdiğiniz andan itibaren profesyonel ekip tatilinizi olabildiğince konforlu ve keyifli hale getirmek için her türlü soru ve isteklerinize cevap vermeye hazırdır. Akdoğan Termal Tesis konuklarının memnuniyetini düşünmesinin yanı sıra onların sağlıklarını da dikkate alır. Tesis içerisinde bulunan termal su birçok rahatsızlığa iyi gelmektedir. Böbrek taşı, idrar yolu enfeksiyonları ve prostat gibi rahatsızlıkların giderilmesinde faydalıdır. Aynı zamanda termal sular kadın doğum hastalıkları ve kısırlık gibi rahatsızlıkların tedavisinde de çok iyi sonuçlar verir. Bunlarla birlikte termal suların sinir bozukluğu ve stres gibi nörolojik hastalıklara iyi geldiği bilinmektedir. Akdoğan Termal Tesisi tercih ederseniz Sulusaray'daki tatilinizden sadece en iyi anılarla ayrılmanızı sağlayacak yüksek kalite, misafirperverlik ve konfor seçmiş olursunuz.